Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok şükür, bin şükür elektriğimizi bağladık. Elektrik onayımız çıktı, enerji müsaademiz çıktı. Şu direkten bağlantımızı yaptık. Buraya direk de getirdiler. 5-6 tane. Ben şimdi gece ışıklandırmasına bakmaya geldim işte. Şimdi gece dışarıdan nasıl duruyor? Arkadan, sağdan, soldan, işte şu tarladan. Hepsinin çekimini yapacağım birazdan. Ve detayları anlatacağım. Hangi aşamadayız, neler kaldı, ne bitti diyor. Bismillah deyip giriyoruz şimdi. Evet, içeri girdim arkadaşlar. Işığı da yaktım. Ya çok güzel olmuş. Işıklı hali bambaşka oldu. Bu da tezgah altı spotumuz. Şöyle. Priz gözükmüyor lan. Evet. Bu şekil. Banyomuz da böyle arkadaşlar. Işıklı hali. Tabi buralar tozlu bakın. Şu gördüğünüz beyazlar hep toz. Yani bunlar temizlendiği zaman parlayacak burası. Daha da güzel olacak. Şu şekil. Aynamız. Burası çocuk odası. Bu şekil. Dışarısı da böyle. Ama havası mis gibi ya. Havası acayip güzel. Şu tarafın wall washer'ı çalıştı ama burası çalışmadı. Zaten bir iki tane avize eksiğimiz var. Elektrikçimiz gelecek. İşte maalesef ya bir tanesinin satılmasını bekliyorum. O yüzden çok çok düşük yazdım. Çok uygun tuttum fiyatı. Kalan eksiklikleri işte elime biraz para geçince yapacağım. Şu an bu şekil son durumdayız. Yani villaların içi bitti çok şükür. Evet. Balkon ışığı da böyle. Ama bir iki tane çalışmıyor ister istemez. Çünkü elektrik yeni geldiği için denemelerimizi yapıyoruz. O yüzden. Burası da diğer odamız. Burada misafir odası. Oda da şöyle arkadaşlar. Yani yeterli. Normal. Burası da diğer duş yerimiz. Şöyle.
Şimdi aşağı inelim. Şurası çamaşır odası. Burası çamaşır odamız. Burası da ebeveyn yatak odası. Daha geniş, daha büyük. Hiç elbise dolabı koymaya gerek yok. Bir baza gelecek şuraya bir komodin, bir komodin şuraya bir boy aynası ya da şuraya bir boy aynası. Bitti. Şuraya led gelecek işte. O birkaç eksiklik var. Onu elektrikçimiz geldiği zaman tamamlayacak. Abi işte dediğim olay bu. Maalesef bak parçalamış etiketini bile ya da göstereyim ya. Tecrübe olsun. Bak ben bundan korkuyordum. Kim buraya sonradan girmişse sıçmış. İşemiş. Abi işte bak bu. İnsanlar böyle maalesef böyle bak çişine sen gel tut. Burada o kadar emek var bak. Yani çişini tutamıyor musun? Burada o kadar adam çalıştı. Kimse yapmadı. Bunu kim yapmışsa bak. Jelatini parçalamış buraya çişini kakasını artık neyini yapmışsa yapmış. O yüzden ben şunu atıyorum. Bir dahakine kilit vuracağım. Ayıp ya. Şu pirketin burada ne işi var? Bitmiş yerde yani pirketin ne işi var? Maalesef diyecek bir şey yok. Korktum başıma geldi. Adam sıçmış. İnsan bir su döker, bir şey yapar. Burası da cepheye bakıyor. Ön taraf. Bakın bütün şehir. Şurası otoban. Maalesef sıçmış pezevenk. Yani çişini, kakasını tutabilir. Tutamıyorsa sorun var demektir. Şuraların aplikleri ve mutfağın şeyi eksik burada. Onları da yapacağız. Şu an deneme. Şu an deniyoruz şeyleri. Şimdi suyu deneyeceğiz. Şuraya diyafon gelecek görüntülü. Bura giriş kat tuvalete. Ben bunun priz gözükmüyor. Prizi bulamadım. Vallahi prizi göremedim.
Bunun üzerine de bir şey dökmüşler. Ya işte şu şeyleri boşuna atmıyoruz arkadaşlar. Yarın ben geleceğim. Arkadaşlar şu yerdeki kaba pislikleri güzelce temizleyeceğim. Bak buranın da avizesi eksik. Zaten ince temizliği de artık buraya alacak kişi yapar. Çünkü ben ne kadar temizlesem de buraya alacak kişinin içine sinmez. O yüzden kendi temizlemek ister bir kere. Evet, böyle. Ama şu kapı çok güzel. 2,5 metre. Yani bazı yerlere bakıyorum villa kapılarını 1 metre tutuyorlar. Yanlış. Villa kapısı biraz büyük oldu mu gösterişli, yani güzel duruyor, yakışıyor. Villayı götürüyor yani. O yüzden burayı 2,5 metre bıraktık. Bu tarafı kapattım arkadaşlar. Şu tarafların wall washer'ları bitmediği için o yüzden dış çekim yapmadım. Elektrikçiyi aradım işte az önce. Şöyle birkaç gün içinde gelecek. O diğer wall washer'ları yapacağız işte. Şu kalan eksiklikleri gidereceğiz. Ama havası çok güzel ya. Yani çok temiz, çok acayip temiz bir havası var. Ve serin. Güzel bir soğuğu var. Ama şu direklere çok sevindim. Yani sağ olsunlar hemen hızlıca direkleri getirip bağladılar. Elektriği hemen şuradan aldık verdik. Şöyle. İskan çok geç sürüyor işte. Maalesef ruhsatlı yerlerde iskan sorunu var. O yüzden şimdi şuralara daha harç yapacağız. Şuralara harç yapacağız. Şu önü güzel bir eğim vereceğiz buraya. Şimdi elektrik geldiği için artık, çünkü kuyu suyu da çalışmıyordu. Kuyu suyunu buradan iptal edeceğiz. Aşağı bir küre attık. Kuyu suyunu oradan idarelik temin edeceğiz. Şuraları güzelce beton yapacağız. Şu öne güzel bir meyil beton vereceğiz. Buraya işte zilimiz gelecek şu tarafa. Tam şuraya. Çimçitler gelecek işte. Şu ana kadar gecikmesinin sebebi arkadaşlar tamamen iskanı bekliyor olmamızdan. Yani iskanı bekliyorduk. Çünkü iskan çıkmadan bazı değişiklikleri yapamıyoruz. O yüzden müsaade etmiyorlar. İskanın çıkmasını bekliyorduk. Burası da salon. 27 metrekare. Ben şimdi kurtların oraya gideceğim. Onları beslemeye gideceğim. Şimdi oraya geçelim hep birlikte. Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Çok şükür ledimizi de bağladık. Kanal led. Yani bu video da başka, canlı bambaşka duruyor. Çok şahane duruyor. Bayağı yakışmış. Ama istediğim gibi olmamış ya.
Keşke şu an şöyle düşündüm. Keşke şunu şuradan şöyle devam ettirseymişim. Şunu da şuradan şöyle devam ettirseymişim. Ve bunu da buradan. Çünkü onun yansıması çok hoş dururdu. Düşünün şuradan led, şuradan, şuradan tık tık tık. Acayip güzel olurdu. Yine böyle de çok hoş olmuş. Şimdi birden normal çekeyim. Ha. Çünkü 0.5 olunca biraz fark ediyor. Öyle. Duşakabinimiz de böyle. Tabii daha temizliği yapılmadı. Hala kirli. Yani bunun temizliği bir yapılsa, bir yıkansa böyle çok güzel olur. Tertemiz olur. Klozetimiz şöyle. İşte aynamız. Arkasında yine led var. Led döşeli. Böyle. Şuraya tabii bir puf gelecek. Hem oturup, puf dediğim üzerinde oturup işte çorabını giyebilir, kıyafetini giyebilir. Aynı zamanda şunu yok etmek için. Evet, şimdi diğer yerlere geçelim. Balkonumuz da böyle arkadaşlar. Ve manzara böyle. Evet, dışarıdan da böyle gözüküyor arkadaşlar. Bura ön kısmı, ön cephe. Tabii daha çimçitleri bağlamadık. Çimçitler de gelirse daha hoş bir görüntü olacak. Yani şu boşluk dolacaktır. Şurası. Şöyle şuradan şöyle dolacak. Şimdi bir de yandan öbür taraflardan bakalım. Evet, yan taraftan da böyle. Yani uzaktan görüntümüz böyle. Arkadaşlar. Çok güzel ya maşallah. Bu da diğer cephe. Öbür tarafı. Evet, yan taraftan da böyle gözüküyor. Ufak bir ışık sorunumuz vardı, hallettik çok şükür. Ya çok şükür bitirdik arkadaşlar. Bir tek bahçe kaldı ama param bitti. Yani kuruş param kalmadı. O yüzden bir tanesini çok uyguna vereceğim. Düşünenler varsa hala geç değil. Yani cumadilsiz@gmail.com'dan buna ulaşabilirsiniz. Bayağı düşürdüm fiyatı. Ya bir tanesini hemen hemen maliyeti gibi bırakacağım. Şimdi bir de aşağıdan tam karşıdan bakalım. Oradan görüntüsü nasıl olacak? Baksana buraya kadar aydınlatıyor. Ama yazın günü burada var ya, of ne üzülür. Havası çünkü çok güzel, çok serin.
Şimdi bir dönelim. Aman Allah. Ay Allah'ım bu ne? Çok güzel ama ya. Bizim bak villaların şöyle bir artısı var. Konumu yüksek. Hakim yani bölgeye hakim, havadar bir yerde. Bak bu çok önemli bir detay. Baksana bak tam karşıya bakıyor. Bak, bütün tepeyi her tarafı görüyor. Yüksek yani havadar. Oy gerçekten çok güzel. Vallahi acayip hoşuma gitti arkadaşlar. Nasıl olmuş? Bir sene boyunca emek verdik. Hepiniz şahitsiniz. Kademe kademe gittik. Anlattık, bilgi verdik. Nerede nelere dikkat edilmesi gerek. Hepsini baştan sona güzelce anlattık. Nasıl olmuş? Tabii bunu kısıtlı bir parayla yaptık. Tabii ultra lüks yaptık bu arada arkadaşlar. Hiçbir masraftan kaçmadık. Yani güvenlik kamerasından tutun tam ısı yalıtımı her şeyi. Masraftan hiç kaçmadık. Şimdi biraz daha aşağı gideceğim. Şu aşağıdan biraz daha geriden bakalım. Biraz aşağıdan da bu şekilde. Vay be. Bağ geldim arkadaşlar. Reyna'yı bayağı bir zayıflattık. Acayip bir zayıfladı yani. Şu an bayağı bir kilo verdi. Hayır. Nasıl? Reyna kilo vermiş mi arkadaşlar biraz? Ya şöyle şeyden belli ediyor mu bilmiyorum ama bayağı bir verdi Reyna. Evet. Reyna kıskanma kızım. Sıra sıra. Şimdi arkadaşlar Destan, Toma ve Raşa açıyorum. Destan gel. Destan koş. Koş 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 koş. Raş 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 Destan gel. Aferin. Önce onay, önce durum kontrol. Herkesin keyfi neşesi yerinde. Toma zaten inek düz duvara tırmanıyor. Yallah. Koş. Koş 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 koş. Evet önce Raş çıkar, sonra Toma, sonra Destan. Aferin çocuklar. Destan tabi direkt şeyin yanına. Buz yine çıldırıyor. Set hayır, Seres hayır. Buz hayır. Aferin. Destan tabi dişlerin yanına gidiyor. Aferin. Destan. Oğlum onları yeni kapadı. Bak bak buz çıldırıyor. Buz yerinde duramıyor. Bak bak bak. Toma gel. Toma koş. Gidiyoruz. Koş. Toma al. Panter. Toma al. Toma gel. Toma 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 Toma. Set in oradan. Toma gel. Bak bak bak. <laughs> Aferin. Bak bak buradan oraya girebileceklerini zannediyorlar. <laughs> Destan sen niye koşmuyorsun oğlum? Koş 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 koş. Aferin oğluma.
Bak Destan ayrılmıyor. Destan ya, panter şu an kızandı arkadaşlar. O yüzden koku bizim Hanzoları cezbediyor. Acayip cezbediyor. Aferin. Destan. Buz. Destan hadi gidelim oğlum gel. Koş. Gel gidelim oğlum. Aferin. Sonbahar da geldi çattı. Yapraklar düşüyor. Buz. Destan oğlum senin enerjini at diye saldım. Sen oradan ayrılmıyorsun. Git koş oğlum, enerjini at. Aferin oğluma. Raş yine bomba bırakıyor. Raş. Bütün erkekler her yere bak koku bırakıyorlar. Oğlum sen ne güzel yürüyorsun ya. Raş'ın bir gelişi var arkadaşlar var ya. Mermi mermi kapkara. Bir de Raş'ın siyahı çok güzel bir siyah. Karanlıkta gözükmüyor. Yani böyle leke yok. Lekeden kastım bak tam siyah, kapkara. Hiç şey yok. Böyle kahverengiye çalmıyor. Tam siyah. Aferin. Destan gel. Bak bak bak. <laughs> Destan sen de yap oğlum. Sen de yap. Aferin Destan. Bak Toma da oraya yaptı. Bak şimdi sıra Destan'da. Sıra sıra şey yapıyorlar. Yani Rush gece bir adama saldırsa, bir şeye saldırsa hiç gözükmeyecek. Rush o nasıl sesti lan? Toma oradan giremezsin panterin yanına. İnek. Hiç plan yapma boşuna. Oradan geçiş yok Toma. Kurtları nasıl içeri koyuyorum arkadaşlar? Yani en ufak yavru dahi hepsi. Destan içeri, Rush içeri hadi. Herkes içeri. Toma içeri, Rush içeri. Yallah. Rush hadi içeri. Destan içeri oğlum. Koş. Hadi içeri. Toma. Destan içeri. İçeri. Destan içeri. Bak Rush girdi. Destan girdi. Toma içeri. Yallah. Beslenme zamanı. Aferin. Bravo. Aferin çocuklar. Bak geri çıkmak yok. Destan içeri. Aferin. Şimdi bu davranışlarından ötürü onları seveceğim. Gel. Aferin oğluma. Destan gel. Hayır Rush bak bunu yapma Rush. Bak o hareketi sevmiyorum. Hayır Rush yapma. Yapma. Hayır. Rush. <laughs> Eşşoğlu eşek. Abi nasıl güçlü. Dur Rush. Dur oğlum yapma.
Bak. <laughs> Raş'ın beden dili çok farklı ya. İnsanın üzerine zıplıyor. Böyle yüzüne doğru yüzünü yalıyor direkt. Yapma oğlum bak üstümü kirletiyorsun babacığım. Hele göze bak. Hayır. Raş. <laughs> Yapma oğlum, üstüm kirleniyor. Aferin. Desen gel. Desen gel. Desen. Toma susamış. Devşirlop Toma. Sen yapma. Lütfen bak üzerime çıkmayın. Raş. Oğlum çok güçlüsün, dur. Deviriyor beni. Aferin. Kim o? Toma. Kim o Toma? Raş o. Kim oğlum o? Raş. Kim o? Toma. Kim o? Destan. Kim o? Aferin Toma. Destan gel. Aferin çocuklar, gel oğlum. Aferin Destan. Destan gel oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin. Gel. Aferin Toma. Kim o? Destan. Kim o? Toma. Aha, araba yaklaştı. Toma. Kim o Raş? Bak sen de kulağına burnunu sürtme oğlum. Toma'nın da öyle bir huyu var. <laughs> Raş. Hayır bak yapma. <laughs> Ya yapma. Oğlum git ağaca sürt Toma. Raş hayır. Bak Raş yine çıldırdı. Hayır. Şşt. Yapma oğlum. <laughs> İş ol iş. <laughs> Bak oynuyorlar. Bak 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 Raş'ın beden diline bakın. Raş'ın enerjisi keyfi yerinde. Oğlum birden zıplama bak. Birden zıplama. Bak bak kafaya bakın şimdi. <laughs> Desen gel. Desen. Aferin oğlum gel. Desen al. Desen. Koş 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 koş. Desen. Al. Desen. Al. Aferin. Aferin oğluma. Aferin. Sen ne güzelsin. Destan. Senin maskeni yerim lan. Hele surata bak ya. Gözü çok güzel Destan'ın. Raş da tabii bu arada iyice sürtünüyor. Sürtün ama üstüme çıkma Raş. Destan gel. Gel oğlum seni de seveyim gel. Destan, Destan. Destan. Hepsi kilo almış ya.
Aferin. Şimdi ayrı video gelecek arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Buzu göstermeyi unuttum arkadaşlar. Buz. Buzla Destan'ı bu arada barıştırdım. Ama videoya çekemedim. Bir deneme yaptım arkadaşlar. Şu an hareketlerine aldanmayın. Buz ama bayağı kilo aldı. Bak bak bak. Buz. Eldiven bırakmadığı için bak bende yeni eldiven var Buz. Bak. <laughs> Şey. Pislik ya. Oğlum buz ama tertemiz. Şu an var ya bembeyaz oldu, tertemiz. Bak bak bak. Buz. <laughs> Ah, onu ver al bunu. Onu ver al bunu. Onu bırak al bunu. Şaka yaptım. <laughs> Aferin. Desen gel. Çok şımarık ya. Set buraya gel. Buz. Ah, al onu. Ah, buz buz. <laughs> Yok sana. Neyse ben beslemeye geçeyim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bak Destan geldi. Şimdi buz gelecek. Buz. Buz kim o? Buz. Buz. <laughs> Aferin Destan. Manyak kediler. Şu beyaz yok mu? Çok deli ha. Çok psikopat arkadaşlar. İnsana saldırıyor bu. Bakın şimdi sese iyi bakın. Bak gördünüz mü? <laughs> Saldırıyor. Pislik nankör inek köpek. Bir aydır seni ben besliyorum. Şu yavrunu ben büyüttüm. Hıyar. Niye bana tıs yapıyorsun? Normalde bu kadar yaklaştırmıyor daha he. Çünkü bu kediyi tanıyorum. 3 batım. Bak Reyna'nın burnu. <laughs> 3 batım yavrularını besledim. İnek. Hemen tıslıyorsun bana. Şu yavruyu bebeği ben büyüttüm. Hıyar. Neyse ya afiyet olsun. Daha bunun 4 tane yavrusu da bizim o ahırın üstünde. Damın üstünde. Onlara da orada bakıyorum. Nankör kedi.